Evet, konuğumuz da geldi efendim. Sosyal medya fenomenlerini yokluk zamanlarından tanıyan, onlara eli değmiş diyebilir miyiz Müge onun için?
Değmiş.
Esra Balamir bizlerle birlikte. Esra hoş geldin.
Günaydın kızlar.
Ne el varmış sende Esra.
Benim elimle bir ilgisi yok.
Esra, senin şöyle bir özelliğin var. Böyle çok fazla hani şöhret, ön planda olayım falan yok. Fakat ne zaman bir olay olsa kilit isim olarak bir yerden çıkıyorsun.
Mutlaka ben tanıyorum diyor.
<laughs>
Doğru.
<laughs> Mutlaka bir şekilde bana bir denk gelmiş oluyorlar yani.
Evet, evet. Şimdi Sevda Türküsev çok iddialı bir açıklama yaptı.
Enteresan. Hı hı.
Önce bir tepki alır gibi oldu. Sonra baktık akşama kadar e, alkış aldı.
Bayağı destekleyen yorumlar geldi.
Sosyal medya neydi tam başlığı? Sosyal medya açık hava genel evine döndü dedi.
Evet, çok doğru söyledi. Ben de e, bu, bu sözünü duyduğumda evet dedim.
Özellikle TikTok.
Yani şunu yayında söylemek biraz cesaret ister ama hakikaten e, gitgide daha da korkunç şeyler görüyor oluyoruz.
Hı.
Hakikaten benim sinirlerim bozuluyor artık gördüğümde. Özellikle şu az önce e, gösterdiğiniz e, G D isimli hanımefendi diyemeyeceğim.
G D.
Çünkü hanımlık başka bir şey.
TikToker.
Tabii.
E, TikToker diyeceğim. Hani bilmiyorum ama çok korkunç. Yani çok korkunç. Hani özellikle başını kapatıp bu şekilde bir şey yapması benim sinirlerimi bozuyor.
Hı.
Neden diyeceksiniz? Benim de ailemde kapalılar var. Ee, ben açık bir insanım. Hani herkes birbirinin görüşüne tabii ki saygı duyuyor.
Tabii ki.
Ama başını kapatmanın bir kuralı vardır. Hı. Mesela biz geçen hafta arkadaşlarımla dua etmek için camiye gittik. Hı. Ne yaptık? Başımızı kapattık, her yerimizi kapattık. Çünkü oraya, yani bunun bir kuralı var. Yani dinimizin bir takım şeylere e, bize öğrettiği şeyler var.
Evet.
Yani sen burayı kapatıp burayı açtığın zaman e, benim gözümde bir hiçsin. Hı hı. Hiçsin yani. Görünce sinirim bozuluyor ya. Yani bu ne saygısızlık, bu ne, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Yani e, para için. Para için yapıyorsunuz da daha para için artık daha ne yapacaksınız çok şaşırıyorum yani. Bari dini alet etmeyin. Hani inanan insanların e, ayarlarıyla oynamayın.
Demek ki düzgün kıyafetleri de varmış. Bakın üzerine pardesüsüne giymiş.
Evet.
Kazağı içine gömleğini de giymiş.
Ha, tabii asayişe giderken o gömlekle gitsin bakayım.
Hele şu yanında eşi dedikleri
<laughs>
Eşi mi
adam.
Evet.
yanındaki, öyle bir iddia var ama.
E ama bu kadar dibine sokulduğuna, kolunun altına girecek neredeyse yani.
Girip yani daha da aç hanım, daha da para kazan mı diyor acaba yani? Orada ne yapıyor
E
Ha, ben de
onu?
beyefendi
o görüntü, şu görüntülerde mi eşi var dedim. O yanındaki, evet,
Ha yok, o görüntü değil, o
yanı
yanındakinin eşi olduğu iddia.
evde videolarda kafasını
yanı
Evet evet.
uzan, uzatan beyefendi.
onu o da yüzünü gösterseydi niye saklıyor? Utanıyor mu?
Bence utanıyor.
Aa.
Bence utanmıyor, gurur duyuyor. İlla akrabaları biliyor.
Ha?
Tabii.
İlla komşusu biliyor. Ee, bir şeyleri biliyor bunu yani. Ne diyorlar? Bravo, ne güzel açtırdın karının göğüslerini mi diyorlar?
Ne yapıyor yanında, eşini mi motive ediyor acaba Esra?
Ne diyorlar acaba?
Kafayı da koymuş böyle.
Tabii tabii.
Aha geldi elli bin olduk, hadi biraz daha biraz daha diye.
Oh oh. Aralarındaki konuşmayı düşündünüz mü hiç? Ne diyor acaba? Bak bana ölüyorlar. Milyonlar atıyorlar benim göğüslerime mi diyor acaba kadın?
Ve hamile yani, beş aylık iddiası var.
Ya mesaj mesaj yazanların yazdıkları mesajlar da e, migrenim tuttu akşam. E, yani dedim ki o mesajı yazanlarla Aynı kentte yaşıyorsun ve aranda çok fazla bir mesafe falan yok.
Evet.
Hani tahminen oralardalarsa ya da şu kafada bir insanla aranda çok fazla bir mesafe yok.
Korkunç. Evet. Yani ben e,
Hani insanlar der ya, ay tutuklanmayan, henüz yakalanmayan katillerle aynı kentte yaşadığını düşün falan.
evet evet o zaten bir ürkütüyor değil mi insanı?
E, o, bu da böyle bir şey de ürkütücü.
Bu da onun gibi bir şey yani. Ve yani eğer hamile ise hamile ise bu daha da korkunç bir şey.
Bu da yozlaşma.
Yani derhal bence çocuğu alınsın elinden öyle bir şey olursa. Yani düşünsenize hani o çocuk okula gidecek. Çocuklar çok acımasız.
Tabii akran zorbalığı.
Okulda neler söylüyorlar, nelerden haberleri var. Yani o çocuğun psikolojisini düşünebiliyor musunuz ya? Yani aa, senin annen bu göğüslerini açıp para kazanan değil miydi?
Peki bu kadın
Sosyal medyadan mı
Allah.
gözaltına alındıktan sonra şimdi böyle videolar falan paylaşmayacak mı diye soranlar da var.
diyecekler çocuğa?
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamada bahsi geçen içeriğin kaldırılması, erişimin engellenmesi talebinde ve şahıs hakkında suç duyurusunda bulunulmuştur.
Hı hı.
Yani erişim engelleme demek herhalde sayfasına bir engel gelecek ya da şey e, o videolara
Peki,
Aslında biliyor musun?
engel gelecek.
Çok enteresan olan her
peki başka bir hesap altında açıp tekrar açar ne
Açabilir tabii,
şeyi yapar.
olacak?
açabilir tabii.
TikTok'ta şöyle bir şey vardı. Bundan dört beş sene önce işte ilk TikTok çıktığında ben de böyle bir çok küçük bir kullandım. beş altı video çektik falan, böyle komik geldi onları çekerken. Sonra bıraktım zaten. Ama e, bir tane videom kaldırılmıştı. Ben de e, sordum, dedim ki bu videom neden kaldırıldı? İnanır mısınız? Yani sadece şuram B'ydi. Hani gö- o kısma gelmiyor bile. Dedi ki bizde dedi hani otomatikman bunları dedi kaldırıyor sistem dedi.
Cinsel içerik diye.
Hani evet böyle bir şey olmasın diye dedi. Ne oldu da o içerik bu hale gelmiş?
Ee, ne oldu?
Ufacık bir şey bile bu şey yapan.
Çok güzel deliyorlar işte onu. Aynen öyle.
E, inanılmaz yani.
Normalde de yasak aslında.
Tabii yani anlamadığım. Hele yani gerçekten korkunç olan, lütfen e, bazı şeylere dine alet etmeyin.
Hemen spamlanıyorsun.
Ben bu hanımefendinin kapalı olduğuna inanmıyorum.
E, ben de çok fazla inanmıyorum.
Yok.
E, çünkü e, sadece insanların iyice sinir ayarlarıyla oynamak için bu videoyu çekerken başını kapattığını
Oynadı zaten.
Bu tezatlığı oluşturmuş.
düşünüyorum. Yani tezatlığı oluşturmak için, yoksa inanan bir e, insanın kapanması bu olamaz.
Bir de buna para atanlar kim acaba?
Ah işte.
Mesela onlar da araştırılsın.
E, para atanlar, para atanlar e, sokakta potansiyeller.
Bence en çok onlar araştırılsın.
Anladın neyin
Evet.
Onlar, onlar araştırılsınlar, isimleri de eşlerine söylensin.
potansiyeli olduğunu. Heh, daha kötü, daha fena.
Ha? Daha fena.
Tabii.
Kadın karısı iki yüz lira, üç yüz lira para istesin, yüz lira yok desin.
Belki evet.
Evet.
Gitsin o kadına beş yüz beş yüz hediyeler atsın.
Ya da belki atanlardan bir tanesi sahte hesap altında son derece önemli, kritik bir iş yapıyor.
E, olabilir.
Onu söyleyeceğim.
Ya bu da bu da korkunç.
Belki burada da böyle bir aklama sistemi var.
Hiç belli olmaz.
Nereden biliyoruz? Yani bilmiyorum da hani şu görüntüye kim yüz bin lira atabilir ki yani? Kaç kişi atabilir?
Hani yüz bin liradan bahsediyoruz.
Oralarda da öyle oyunlar dönüyor TikTok'ta.
yüz altmış beş bine kadar çıkıyor.
yüz altmış beş bine kadar çıkıyor da bence bu, burası da bir araştırılsın ya. Benim içime hani normal yan komşu öbürü diğer sokaktaki kişi gelmiyor. Yani. Bunda da başka bir şey var gibi geliyor. Yani ne görüntü görüntü ne bir şey yani e, ne anlatıyor onu da bilmiyorum bu arada.
Yani buradan şu mu çıkıyor? Bir an evvel kolay para kazanmak için e, illegal yöntemlere de başvururuz. E, ahlak dışı görüntülere de şey yaparız, mail ederiz. Biz ne zaman bu hale geldik ya?
Değil mi? Çok korkunç. Bilmiyorum, yaklaşık on sene önce falan ben dedim ki bence sosyal medyaya saklansın dedim. Daha o zamanlar yeniydi. Bana herkes dedi ki cahil, terk et bu ülkeyi.
Ha. Ha.
Ne biçim konuşuyorsun? Ya dedim insanlar birbirine çok çabuk ulaşıyor. İlişkiler zayıflayacak, evlilikler yıkılacak. Ben sonrası için söyledim bunu. Neden? İnsanlar birbirlerine daha kolay ulaşacak. Mesela eskiden ünlüleri sadece televizyonda ve gazetede görürdük. Artık sosyal medyada da her hallerini görebiliyoruz gibi.
Evet.
E, bu dedim ileride sıkıntı olacak. Buyurun geldik mi o level'a?
Öngörüsü olan bir insansın. Dilan Polat da yıllar önce senin klip fotoğrafçılığını yapıyordun. Hiç aklına gelir miydi bu kız bir gün çok zengin olacak?
Ben asla inanmadım ilk gördüğümde. Yani hani dedim ki yok hani bir sosyal medya kurgusu, çünkü hani insanlar bir şekilde e, takipçi kasmak için bunu yapıyorlar.
Hmm. Evet, evet, evet.
E, ama sonrasında yani fake'tir, yok o replikadır dediğim şeyler.
Hangi görüntüler?
Mesela bir pijama almış, çok pahalı bir pijama, sonra onu atmış böyle, hiç sevmedim, sıkıldım gibi şeyler demiş, bilmiyorum.
Hangi görüntüler? Etiket üzerinde değil mi?
Aynen yani bir de dehşet bir para vermiş. Benim öyle bir pijamam yok vallahi. Şunca yıldır şu işin içindeyim. Ondan sonracıma ben de hani dedim ki hani onlar replikadır. Hani sosyal medya. Ya yaşadığı evi görmüyor musun? Allah Allah, evet orada bir gariplik var falan diye başladım.
Yine konduramıyorsun.
Evet yani tam anlayamadım. Hani olabiliyor. Uzaklarda daha uyguna çok lüks evler var ya. Acaba dedim hani öyle bir ev mi falan. Ama sonra tabii geldiğimiz noktada neden olduğunu hepimiz
Nerede?
Peki bu arada Dilan ya ne oluyor?
anladık.
Hani eski tanışıklığına konuştun mu?
Yo ben hiç... Ya benim çok değişik bir yapım var ya. Ben böyle herkesle konuşmaya çalışan ya da işte herkesle arkadaş olayım. Hiç böyle bir şeyim yok. Beni arayıp soranla konuşurum ama ben kimsenin peşine düşüp de konuşmam.
Bağın birden mi kesildi bu kızla?
E çünkü e, bana bir evet bana e, çok ayıp etti.
Emek verdin sonuçta.
Çok çok ayıp etti.
Ne yaptı?
Çok kırıldım. Olmadık şeyler e, konuştu hakkımda yalandan, hani böyle e, kendince bir şeyler uydurdu. Sonra da hamileyken arayıp helallik istedi. Dedi ki oğlum olacak, bana hakkını helal et. Ben dedi sana çok hani bana iyilik yaptım, ben sana kötülük yaptım. Hamileyim dedi. Ne olur dedi bana hakkını helal et dedi. Hani bak çocuğum da olacak dedi.
Esra ne söyledi hakkında?
Ya hakkımda hiç söylemediğim şeyleri gidip arkadaşıma söyledi.
Ne demiş? Ne de?
Ben de duyunca şok oldum. Yani hani ben ona bir iyilik yapmışım, yardımcı olmuşum. Ben, benim yardımcı olduğum şeyi gitmiş e, başka bir insana benim hakkımda benim söylemediğim cümleleri söylemiş. Ben bunu bir duydum, dedim ki bir daha asla hiç kimseye iyilik yapmayacağım.